Yani hello. Bugün sizlerle birlikte buradan aldım ve şuradan aldığım şeylere bakacağız. İlk önce bundan bahsedeyim. Çok tatlış, bir dakika. Çıktım. Böyle bir tane bir şey aldım. Bunun adını ben Havuçlu Moni koydum. Böyle. Yok lan, Mino Mino. Havuçlu Mino. Şimdi ilk önce bu minik şeylerini aldım. Bunlara bakayım. İlk önce şöyle bir tane minik bir tane defter aldım. Açalım. Nereden açacağım? La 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 ba. Çiçe çiçe chicken. Steve's love chicken years. Buna bakalım. Burası böyle. Buraya bakalım. Bura böyle. Bunları çektiğimizde böyle şeyler geliyor. Mavi çektim. Mavi çektim. Mavisi geldi. Şuradaki şunu çekeceğim. Şu. Şu. Hoppa. Çok tatlı hepsi. Tamam. Tekrar bundan devam ediyoruz. Bir tane şöyle bir tane sincap set, setepin içine setep diyorum ya. Sepetin içine girmiş. Bir tane de uy ben senin tipini yedim. Böyle çok tatlı bir şey var. Şimdi buradan aldım bakalım. Ben şöyle iki tane acı atmaz aldım. Bu bende vardı. Bu üçüncü çıktı. Bu yoktu, bunu aldım. Burada bir tane böyle bunun içinden çıkan şeylerden var. Burada one tane. One. One demem peki. Karışmış. Help me. Ha. Oh be. Sonunda. Şöyle bir tane kolye aldım. Ve bir tane de şöyle bir tane kolye aldım. Evet. Sonradan şöyle bir tane kalpli bilezik aldım ve en son bunu aldım. Şimdi ben bunu deneyeceğim. Deniyoruz. Çok güzel. Çok iyi kokuyor. Arkadaşlar hemen ben bir aynaya bakıp geliyorum. Oha, çok güzel oldu. Çok iyi arkadaşlar.
Sakın kırmızı yanmıyor sanmayın. Şu anda dudaklarım kıpkırmızı. Ve bunun kabı da baksanıza çok tatlı. Benim aldıklarım böyle. Şimdi yerleştirme hemen yapıyorum. Fiyatını söylemeyeceğim. Telif yiyeceğiz. Şimdi hemen şimdi bunu açıyorum. Bunları yerleştireceğim. Bunu kendi benim şey köşeme koyacağım. İlk önce şunu şuraya hmm, yerleştirelim. Ve bir tane daha da var böyle kolye. Bunu da açacağım. Bakın burada bir şey yazıyor. B bir şey bir şeyse. Bunu şöyle yine bunu ee, buraya asalım. Bunları benim farklı farklı köşem var. Burası benim bu köşem. Burası benim artık bu üç tane şey doldu. Tamam. Bunu ay bu çok güzel. Bakın rengi şöyle göstereyim. Bakayım bu uçan ruj mu almışım ben acaba? Wood, wood, yummy, yeah. Wood, wood, na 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 na. Çok iyi arkadaşlar. Bunu alın, alın, alın diyorum. Şunu şimdi açacağım. Baby bu kadar acımasızlık, kağıda yaptığım haksızlık nedir abi? Alt tarafı çıkaracaktın. Bir şey olmaz kanki. My God, çok güzel. Bunu da benim şuraya parçama koydum. Buna bu arada tatile giderken götüreceğiz. Tabii. Oh my God. Sen çıkabiliyor musun? Tatlı şey çıkamıyorsun. Alo, alo. Bu benim odamda burada kalacak. Bu çok tatlı, bu çok güzel. Gerçekten bu arada. Şöyle göstereyim. Şöyle bir etki veriyor. Hı, Kızılay'da bile. O sırada şey. O sırada ben. Ben ve kankim. Ama nasıl yaşanacak? Ayrılıklar, mutsuzluklar. Ölüm yok ki bunun sonunda. Tüm acılar bir yere kadar.
Bakın ne kadar masum. Masum bir şey. Um, çantam nerede? Çantam! Neyse. Bunu kendi bakım yerime koyacağım. Şimdi burada. Bu da benim yatağımda duracak. Bunu Hoppa! Artık sihirli lambayı sattım gittim kendime bir saat aldım. Submarina. Submarina. En sevdiğim benim şu oldu. Böyleydi benim aldıklarım. Şimdi hemen toplayacağız. Tabii. Doğayı kirletmeyelim. Doğa önemli. Doğayı kirletmeyiniz. Yeşilay. Nereden? Yeşilay. Yeşilay. Yeşilay'dayım ayol. Şeyler şey olmasın. Bant getireceğim. Bir daha sonra bantlayacağım ve bir de çöpe atacağız. Şaka yaptım. Tabii. Bir de bunu direkt şöyle yapacağım. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bye bye. Aa, bye bye. Çok güzel bunu oldu. Beşiktaş. Beşiktaş. Nerede almıştım lan ben bunu? Beşiktaş. Sinan Paşa Pa, Sinan Paşa Paşası Pasa Sinan Paşa Paşası Pasa Pasajı'dan al. Sinan Pasa Pasajı Sinan Paşa Pas, Pasajı'dan aldım. İlk dükkan. Marka vermeyeceğim. Hani o tuhaf dükkanı var hani o. Hiç bunu görmedim. Bu sim veriyor. Verdi mi ben bilmiyorum. Verirse bence vermez. Vermez. Böyle arkadaşlar. Mehmet Ali Çatal'ın olduğu dükkan, Balküp'ün olduğu dükkanın Sinan Pasa pasajında girin ve ilk dükkan, ilk şey dükkanı orada orada böyle lavabo anahtarlıkları olacak. Onları alacağım. Lavabo anahtar, ata, anahtar, anahtar, anar, ana anahtarlıkları e, olacak. E, öyle oradan arkadaşlar alan ama çok şey oluyor. Ben şimdi temizleyeceğim. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum.
Denemek için. Bakın ne kadar çok. Öyle. Bugün böyle bir gezme günüydü. Gittim aldım. Size paylaşmak istedim. En güzel şu, bu, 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 o, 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 o. Hepsini çok beğendim. Bir tanesi şey ama aklım olsa bir tanesi. Şu, şunlar. Alırdım. Dördünü alırdım. Ama şu çok tatlı. Baba baba. Babaanne. Giden kurşun kalem. Bakın. Çünkü böyle. Nasıl olacak bu? Çıktı mı?
Ne yapıyorsun? O dudaklarını görmeyeyim. Baban onu çöpe atar. Haberin olsun.
Tamam.
Hele deden hiç görmesin.
Sildim zaten. Bu kadar şey vereceğini bu arada bilmiyordum. Şeffaf arkadaşlar. Sadece içine parıltılar var zannediyorum. Bu kadar olduğunu bilmiyordum. Annem bir tane sürebilir miyim? Çok az olacak şekilde.
Ne?
Çok az olacak şekilde sürebilir miyim?
Kızım kırmızı yapıyor senin dudağını.
Şöyle. Şöyle dur.
Tamam yeter.
Şöyle. Onların içindekiler çöp.
Çöp mü bunlar? Tamam.
Şu da çöp. Ağzımı sil. Bak bu kadar. Başka yok.
Tamam. Bu nasıl bir şeymiş?
Bak şunu buradası.
Ha, iyi tamam hadi.
Dur dur dur. Bak.
Onun tüylerini dökme sakın bak.
Aa, anne bak.
Ha.
Anne bak, burayı açınca böyle geliyor. Burayı açınca böyle geliyor.
Tamam.
Benim en çok sevdiğim en sondaki. Biraz daha söyleyeceğim. Geliyor geliyor geliyor. Tamam. En çok sevdiğim buydu. Çok tatlı yiyeceğim. Evet arkadaşlar. Diyorum bu kadar. Çok seviyorum. Hmm, ruju dudaklarıma. Çok seviyorum. Bye bye. Bye bye.